Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size 4+1 full eşyalı, fiyatı 8 milyon 700 bin TL olan bir villa tanıtacağım. Videoda göreceğiniz bütün mobilyalar, beyaz eşyalar fiyata dahil. Şu an giriş yapacağımız kapı havuz giriş kapısı. Ayrıca üst kısımda da ana giriş kapısı, çelik kapının giriş kapısı olduğu ayrı bir giriş yerimiz var. Şimdi havuz kısmından size villayı tanıtmak istiyorum. Villaya girerken hemen sağ tarafımızda 3-4 kişilik ailelere yetebilecek bir havuz alanımız var. Hemen ilerisinde bir veranda alanımız var. Veranda alanımızın yan tarafında ise bir barbekü alanımız var. Taşlarla yapılmış bir barbekü alanı, tezgahımız var. Gayet kullanışlı, ailenizle, çocuklarınızla, arkadaşlarınızla çok rahat zaman geçirebileceğiniz, keyifli dakikalar geçirebileceğiniz bir yaşam alanı bulunmakta villamızın hemen köşesinde. Şimdi ben size ön cephemizde bulunan salona giriş yapılan sürgülü kapıdan giriş yaptırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi küçük de olsa bir peyzaj alanımız var, bir toprak alanımız var. Salon kapısına açılan, salona açılan sürgülü kapılardan giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi boydan boya antresit gri renginde sürgülü kapılarımız var. Bütün pencereler, kapılar otomatik kumandalı, panjurlu. Gördüğünüz bütün malzemeler fiyata dahil. Çok büyük ekranlı bir televizyonumuz var. Oturma gruplarımız var. Şurada bir şöminemiz var. Gayet şık bir görüntüde şöminemiz var. Ahşaptan yukarıya çıkan merdivenlerimiz var. Burada yemek masamız var. Bunu bahçe alanına atıp güzel zamanlar geçirebiliriz. Boydan boya olan bir mutfak alanımız var. Buzdolabımız, fırınımız, hemen buraya bir çamaşır makinesi koyulmuş. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen köşede ise bir bulaşık makinemiz var. Beko marka. Gördüğünüz bütün beyaz eşyalar Markası Beko marka. Fayanslarımız gri tonlarında kullanılmış, kapılarımız gri tonlarında kullanılmış. Bu kapıdan ise tekrardan havuz alanına çıkış yerimiz bulunmakta. Işıklandırmalarımız gayet kullanışlı, gayet şık görünümde. Merdiven boşluğunda penceremiz var. Bu da güzel bir şekilde doğal ışıkla merdiven boşluğunu aydınlatmamıza vesile oluyor. Merdivenden çıktıktan sonra hem sağımızda hem solumuzda odamız var. Ben soldaki odayı göstermek istiyorum. Deniz kısmına bakan mükemmel boyutlarda, çok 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 büyük diyebileceğim, yani bu kullanışlı boyutlarda çok az odalara rastlıyoruz açıkçası. Hemen burada masa sandalye atabileceğiniz güzel bir balkon alanımız var. Ön kısmımızda güzel bir orman manzarası var. Denizi buradan göremiyoruz. Fakat dediğim gibi yeşilliğin bol olduğu güzel bir konumdayız. Yani denizi göremememizin nedeni de ağaçlardan kaynaklı bu arada. Ağaçlar olmadığı takdirde full deniz manzarası var. Fakat deniz görmesek de güzel bir yeşil alanımız, çam ağaçlarından oluşan bir yeşil alanımız bulunmakta. Odamız çok geniş, tekrardan söyleyeyim. Gayet kullanışlı. Her odada klimamız var. Ortak kullanım banyo ve WC alanını göstermek istiyorum. Boyutu gayet iyi, güzel, kullanışlı diyebilirim. Hemen merdivenden çıkarken sağ tarafımızdan normalde ana giriş kapısı olan çelik kapımız var. Onun hemen yan tarafında ise bir yatak odamız var. Bu yatak odası da birinci oda kadar olmasa da gayet kullanışlı. İki kişilik yatağımız rahat bir şekilde sığmış. Hemen bu tarafa ise bir elbise dolabı yapabiliriz. Üstünde hemen Beko marka bir klimamız var. Tavan ışıklandırmaları, ledler gayet güzel. Yani keyifli bir yer diyebilirim. Konum itibariyle de Akbük'ün nezih yerlerinden bir bölgedeyiz. Nezih bir bölgesindeyiz. Bir üst kata çıkalım. Üst katta da aynı şekilde hem sağımızda hem solumuzda yatak odaları bulunuyor ve ortak kullanım banyo ve WC alanımız bulunuyor. Hemen sol taraftaki çok geniş balkona sahip yatak odasını tanıtmak istiyorum. Gene burada iki kişilik yatağımız. Hemen karşısında Beko marka klimamız ve mükemmel bir manzaraya sahip balkon alanımız. Çok çok geniş bir balkon alanımız bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi üstü kapatılmış. Buraya farklı bir şey de yapabilirsiniz. Cam mekanla da burayı kapatabilirsiniz. Buradan da önümüzde çam ağaçlarından oluşan bir görsel var. Güzel bir manzara. Keyif alabileceğinizi düşündüğüm bir manzaraya sahibiz. Hemen son odamıza gidelim. Son odamıza gitmeden önce bu katta da bulunan ortak kullanım banyo WC alanını göstermek istiyorum. Burası da alt kattaki kadar geniş kullanışlı bir banyo WC alanı ve son odamızdayız. Son odamızın tek eksi kısmı, yani ilerledikçe dibe doğru gittikçe tavan yüksekliği düşüyor. Fakat burayı nasıl değerlendirebiliriz? Benim size tavsiyem, şurada bir cam var fakat şu alanı mesela komple dolap yapıp Bu kötü görüntüyü ortadan kaldırabiliriz ve buradaki dolabı kullanırsak eğer daha kullanışlı bir vaziyet alacağını düşünüyorum. İki kişilik yatağımız var ve iki kişilik yatağımızın hemen üst kısmında gökyüzüne bakabileceğimiz camdan yapılmış, güzel bir şekilde dizayn edilmiş ve güneşli olan bir cam tavanımız var. Gayet kullanışlı, bu şekilde kapatabiliyoruz. Fiyatı çok çok uygun. 4+1 havuzlu, barbekülü, iki tane ortak kullanım banyo WC'ye sahip. Konum olarak da güzel bir yerdeyiz. Fiyatımız neydi? Fiyatımız 8 milyon 700 bin TL idi. Bunda pazarlık payımız var. Eğer videodan beğenip gelip buraya da villayı beğenirseniz eğer mal sahibiyle konuşturup pazarlığı yapmanızı sağlarız. Fırsat bir villa. Fakat şöyle bir eksisi daha var. Eğer aracınız yoksa bu villayı size önermem. Çünkü buradan halk otobüsleri, minibüsler geçmiyor. Kendi aracınız ya da bir motorunuz olmak zorunda. Güzel bir fırsat, güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.